Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı? Küsler barışacak mı? Engeller kalkacak mı? Pişman olup geri dönecek mi? Tekrar mutlu olacak mıyız? Hangisi bizim için daha hayırlı? Birinci destem pembe, ikinci destem mavi arkadaşlar. Hangi desteği seçtiniz? Lütfen dileklerinizi dileyin. Birinci deste pembe, ikinci deste mavi. Hangi desteği seçtiyseniz yolunuz aydınlansın. O sizin için daha hayırlı olsun lütfen. Bekliyorum. Sanırım seçtik değil mi? İlk desteği seçen arkadaşım pembe. Maviyi kenarıya koyuyorum şu an. Maviler biraz bekleyin. Bakalım mı? Pembe desteği seçen arkadaşım barışma var mı? Tekrar birleşecek miyiz? Küslükler bitip engeller kalkacak mı? Bu ilişki sizin için hayırlı mı? Görelim. Lütfen dileklerinizi dileyin ve yoruma yazın arkadaşlar. Bu video sizin için bir mesaj. Evet. Evet. Birinci desteği seçen arkadaşım. Barışma var mı demiştim. Evet. Tekrar bir iletişim, mesaj, haber geliyor. Bakın güvercinimiz aşk, para, mutluluk, sevgi, haber, iletişim kartıdır bu. Çok güzel bir şekilde güneşli günler sizi bekliyor. Evet, sakin olun, rahat olun, arkanıza yaslanın. Çünkü o sizi düşünüyor ve artık ne para, ne mal, ne mülk ona mutluluk vermiyor. Aranızdaki bağın gerçekten çok güçlü olduğunu düşünüyor. Siz ona güç veriyorsunuz. Kader çarkınızda tekrar birleşme, mutluluk, aşk gözüküyor. Atınız yola çıkmış. Allah sizin yardım ediyor. Çünkü bu ilişki gayet bereketle, ışıkla ermiş kartı bize güzel enerjiler, güzel ışıklar, güzel yollar demektir. Sakin, dingin, güzel, huzurlu bir aşk sizi bekliyor. Çok yakında bir barışma görüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Aşkla kalın, sağlıcakla kalın. Peki ikinci desteği seçen arkadaşım, bakalım mı? Sizin için de barışma var mı? Engeller kalkıyor mu? Neler olacak? Mavi kartımı şöyle koyuyorum. Lütfen dileklerinizi dileyin ve yoruma yazın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun ve hayırlısıyla olsun inşallah.
Evet, ikinci desteği seçen arkadaşım. Ben sizin çok üzüldüğünüzü, yaralandığınızı ve nankörlük, hainlik, yalan, dolan, ihanet, sırtınızdan vurulduğunuzu görüyorum. Çok acı dolu günler, geceler, ölüm gibi çok acı, yalnızlık hissetmişsiniz. Çok üzgün günleriniz olmuş, uykusuz. Bakın yıkılan kule, yıkılan kule, yıkılan hayaller demek, umutlar demek. Bazı şeyler sizin için bitmiş. Çok üzülmüşsünüz ama kaderde bir seçim zamanı gelmiş diyor. Lütfen kararlı olun. Lütfen kendinize değer verin. Bazı şeylerin bazen bitmesi daha hayırlıdır. Çünkü çok fazla çelişki, çok fazla çatışma, çok fazla acı demektir. Başka kişilerin enerjileri, negatif duygular, kötü yaşanan olaylar görüyorum. Bitmesi sizin için daha hayırlı. Çünkü sizin için daha güzel günler çok yakında. Para enerjiniz, aşk enerjiniz tam gaz geliyor. Biraz bekleme süreniz var. Lütfen bekleyin, kararlı olun. Kısmetiniz yola çıkacak. Yeni aşklar, yeni birliktelikler kesin ve güzel adımlarla yola gelecek. Yola çıkmış zafer sizinle olacak. Lütfen aşkla kalın, sağlıcakla kalın. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı ve bu videoya yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.